Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Gittin yollarına bir dikili taş olam. Gittin yollarına bir dikili taş ol.
Bugün ben sensizliği yaşadım. Karanlıkta gördüm kendimi. Ben yalnızdım. Biliyorum geceyi. Yarıda kalmış ve unutulmuş bir mektubu okuyorum. Çok üzülmüşsün. Arkadaşlar söyledi bana. Oysa her insanda vardır biraz gurur. Ben de öyleyim işte. Seni şiirlerim gibi seviyorum. İkimiz hiç bitmeyen uzun bir yolculuğa çıkacaktık. Hani gel demiştim. Şimdi bir tek ben kaldım. Yolun ortasında yalnızlığı yaşıyorum. O kadar tanıdığım insanların arasında o hep benim yanımdaydı. Şiirlerimdi, bestelerimdi, romanlarımdı. Ama şimdi yok yanımda. Karanlık odalarda hep seni düşünüyorum. Saatlerce neredesin, neredesin?
Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni.
Al beni götür beni, sinemde yatır beni.
Sadece onun sesini duyarsınız.
Al beni götür beni, sinemde yatır beni.
Aziz Can, şiirler mavili gökyüzünde.
Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni. Bu ne zalim sevdaymış, her gün ağlatır beni.